Söylemeyecektim. Bilmeseydin, anlamasaydın Fırat'la ilgili konuyu açmayacaktım bile. Saklardım ve bundan suçluluk bile duymazdım.
Ceylin benim bunu sindirmem gerek.
Savcım. Savcım bir şey sorayım. Savcım.
Savcım.
Savcım. Savcım.
Savcım bunu duymanız gerek. Buyurun.
Savcım. Bakkal mı öldürmüş çocuğumu? Söylesene ya. Ha? O şerefsiz mi yapmış?
Kardeşim sakin.
Ne sakin söylesin bilelim abi.
Sakin. Karşında savcı var, sakin. Hanımefendi geç. Hasbinallah. Sakin olun, tamam. Tamam, geçin yerinize. Geçin yerinize hadi.
Ya söylesin de bilelim dostumuzu düşmanımızı.
Ya geç otur yerine hadi ya. Allah Allah.
Alper Bey, gelin böyle, gelin böyle.
Furkan. İlgilen abicim şunlarla ya. Sakin. Buyurun savcım.
Ceylin hallettiniz mi?
Dürüstlük her zaman işe yaramıyormuş. İlk sorduğunda akşam konuşuruz hayatım, evde konuşuruz deseydim hiç böyle şeyler yaşanmayacaktı. Her şey akışında ilerleyecekti. Sebepsiz yere geldiğimiz hale bak.
Sebepsiz yere.
Allah aşkına Yekta ya. Ha, bu kadar zaman geçmiş, sen benim Fırat'a bir duygum olduğunu falan mı zannediyorsun? Ben kocamı çok seviyorum.
Ben geçmiş sevgiliye küllenmiş bir aşktan bahsetmemiştim. Gelip de estirdiği rüzgarla kalkan halıları, altına gizlediğin şahsına dair güvensizlikleri değiştim, mutluyum derken kaybettiğim benliğinden, korkularından bahsetmiştim. Yoksa mevzu Fırat değil tabii ki.
Ne oluyor?
Başkomisere dediğim gibi.
Evet ama bana da demen gerekiyor. Dinliyorum.
Yiğit benim oğlum.
Emin misin?
Adım kadar.
D N A yapsak babası sen mi çıkacaksın?
Yapın savcım. Yiğit oğlum.
Bunu sen bildiğine göre Cennet Hanım da pekala biliyor. Peki sizden başka, yani sen ve Cennet Hanım'dan başka bir bilen var mı? Var. Kim?
Yiğit kayboldu dendiği gece kapım çaldı. Allah nereden öğrenmiş, nasıl öğrenmiş bilmiyorum ama. Öğrenmiş işte. Geldi, esti gürledi, bağırdı, çağırdı. Seni öldüreceğim dedi. Çekti gitti.
Kim?
Yiğit'in abisi. Mustafa.
Olaya bak savcım ya. Yani aile değil sırlar yumağı. Yani şöyle baksan ummazsın ha.
Eren, ara şu komiseri. Bilgi verelim. Mustafa nerede bulmamız gerek.
Derhal savcım.
Numarası da kayıtlı yani.
Fırat kop gel. Savcım seni bekler.
Savcı geldi. Savcım, Cennet Hanım'ı yeniden ifadeye alacak mısınız? Sessizce dağılalım mı?
Sizi bir içeri alayım.
Bir bakışla adam devirir şerefsizim. Formunun doğruğunda seninki. Buyurun sayın savcım.
Cennet size Yiğit'in babasının başkası olduğunu söyledi mi?
Kimin bilip bilmediğini anlamamız lazım ki ilerleme kaydedebilelim.
Ne yapacaksın? Dümdüz gidip sen Yiğit'in babası değilsin mi diyeceksin?
Ne diyeyim? Nasıl sorayım?
Bilmiyorum ama bu benim müvekkilimi tehlikeye sokabilir, yani can güvenliğini.
Evet Sayın Savcım, ortağım son derece haklı bir itirazda bulunuyor. Lütfen dikkat.
Nasıl yapalım? Bekleyelim mi adamın ben biliyordum demesini?
Tabii biliyorsa. Ama öncesinde bir uzaklaştırma kararı mı aldırsak?
Annenin sorgusuyla başlayalım.
O, o zamanlar tır şoförüydü Alper. Bir giderdi üç ay. Dubai'ye, oradan Gürcistan'a, Gürcistan'dan tekrar Dubai'ye. Hiç sormazdı. Aç mısınız? Açıkta mısınız? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Hiç. Kardeşi Gil, Feyyazlar o sıra başka bir yerde yaşıyor. Ben Mustafa'yla bir başıma kalırdım. Bakkal Özgür hep yardım ederdi bize. Ne alırsak deftere yazardı. Sormazdı da hiç ne zaman ödeyeceksiniz? Yine mi istiyorsunuz? Hiç sormazdı. Evde bir şey bozulsa, kırılsa gelir tamir ederdi. Sonra ne oldu ben anlamadım. Olan oldu.
Alper hiç şüphelenmedi mi?
Erken doğurdum sanıyor. Kavga et dedik. Tekme attı bana, düştüm. Zaten vakti gelmişti de. Ben ona erken dedim. Suçlu gördü kendini, beni dövdü diye. Önünü ardını sormadı.
Yalan söyledin yani.
Cennet Hanım'ın geçmiş seçimlerini mi sorguluyoruz savcı bey?
Hayır ama seçimlerinin doğurduğu sonuçları pekala sorguluyor olabiliriz avukat hanım. Yani eminsin babanın bundan haberi yok.
Yok. Vallahi yok.
Oğlum Mustafa'nın?
Yok. Asla. Yok.
Öğrenmiş ama.
Yok. Bunun mümkünatı yok, yok.
Öğrenmiş. Biliyoruz.
Na- nasıl?
Peki bu Mustafa babasıyla yani kocan Alper'le arası iyi midir? Ona bu bilgiyi vermiş olabilir mi?